Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Bugün cumartesi, hafta sonu olmasına rağmen biliyorsunuz kamu aydınlatma platformu açık. Dileyen şirketler kamu aydınlatma platformuna hafta sonlarında bildiride bulunabiliyor. Ve Panora Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi büyük bir ihale süreci sonucunu bildirdi arkadaşlar. Şirketimiz tarafından teklif verilen Türkiye Cumhuriyeti Özelleştirme İdaresi Başkanlığı Ankara İli Çankaya İlçesi Dikmen Mahallesi 161-28 Ada 22 parsel numaralı taşınmazın özelleştirilmesi ihale sonucu hakkında. Evet arkadaşlar, bu ihale sonucu onaylanmış. İhale bedeli 740 milyon lira. Önemli bir ihale ve zaten bir gayrimenkul şirketi olarak da özelleştirmeden 740 milyon lira kapsamındaki bir ihaleyi satın almış gözüküyor. En yüksek teklifi vermiş ve bundan sonra mevzuat kapsamında ilgili makamların onayına sunulması bekleniyormuş. Ve daha sonra da resmi gazetede arkadaşlar en yüksek teklif veren şirketimize ihale konusu taşınmazın satış işleminin onaylandığına ilişkin 7830 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı yayınlanmış. Yani önemli bir ihaleyi kazanmış gözüküyor. Panora Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi 740 milyon lira değerinde bir ihalede özelleştirmede birinci olmuş arkadaşlar. Evet, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar hepinize.